أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات. وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون وقال الملك أَتُونِي به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال ما خضبكن إذ رَأَبْتُنَّ يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli Kur'an dostları, kırık manalı meal ve tefsir dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 240. sayfası, Yusuf suresinin 44 ila 52. ayeti kerimeleri. Bir önceki dersimizin son ayetinde Hz. Yusuf hapiste iken zamanın kralının bir rüya gördüğünü, rüyadan etkilenip rüya tabirinden anlayan kişileri bir araya toplayıp onlara rüyanın tabirini sorduğunu öğrenmiştik. Bugünkü dersimizde o kişilerin bu karışık bir rüyadır. Biz bunun tabirini bilmeyiz dediklerini öğrenmiş olacağız. Devamında da Hz. Yusuf'un hapisten çıkan arkadaşlığın uzun zaman sonra Hz. Yusuf'u hatırlayıp onun bu rüyayı tabir edebileceğini krala iletmesi üzerine Hz. Yusuf'a gidip rüyayı tabir ettirdiğini, Hazreti Yusuf'un da rüyayı tabir ettiğini, kralın Hazreti Yusuf'u afla beraber çıkarmak istemesi üzerine, kralın affıyla değil, alnının akıyla hapisten çıkmak istediğini ona iletmesi, kadınlara sor bakalım o zamanki durum nedir dediğini inşallah öğrenmiş olacağız. Bugünkü beş kelimemizden birincisi ma nehnu ifadesidir. Malumunuz nehnu zamirdir zamirleri çekecek olursak hüve hüma hüm hiye hüma hünne ente entüma entüm enti entüma entünne ene nahnu ene ben demek nahnu biz demek enti sen ey kadın demek entünne siz kadınlar demek entüm siz erkekler demektir ente sen erkek demektir bunları zaten emsile dersinde görmüştük şimdi burada Zamirler nefi masıyla kullanıldığı zaman manası ne olur? Onu söylemek için özellikle bunu seçtim. Çünkü nefi masının zamirlerle beraber kullanımı Kur'an-ı Kerim'de çok vardır. Ve ma nahnu biz olmadık. Bakın ve ma nahnu biz olmadık. Nahnu biz, ma nahnu biz olmadık demektir. Bunu değiştirelim. Ve ma huve o olmadı. Ve ma ente sen olmadın. Mesela ve ma ente bi müminin lene ve lev kunne sadiqin. Yusuf suresinde yine geçmişti. Ve ma ene ben olmadım. Ve ma entüm siz olmadığınız gibi anlama gelmiş oluyor. Zamir bir de nefi ma'sı. İkinci kelimemiz ünebbi'ü fiilidir. Tefail babındandır. Nebbe'e yünebbi'ü. Nebbe'e haber verdi demektir. Yünebbi'ü haber verir demektir. Fiili muzari. Ünebbi'ü de fiili muzari nefsi mütekellim vahdedir. Ben haber veriyorum veya vereceğim. Malumunuz fiili muzari'nin ileriki zamana veya şimdiki zamana delalet eden bir edatı olmadığı zaman hem şimdiki zamana hem de gelecek zamana delalet ediyordu. Dolayısıyla ünebbi'ü ben haber vereceğim veya haber veriyorum anlamındadır. Üçüncü kelimemiz es-siddiq kelimesidir. es -Siddiq veya siddiqun kelimesi mübalağa ismi faildir. Devamlı doğru olan, doğru söyleyen, doğru davranan, sözü, özü, dost doğru olan kişi demektir. Malumunuz Hazreti Ebu lakabıdır. Rabbim bizlere de sıddık olabilmeyi nasip eylesin. Dördüncü kelimemiz hudlin kelimesidir. Hudlin yeşil demektir. Ve son kelimemiz tezraune fiilidir. Zera'a yezra'u üçüncü babdan zera'a ekti demektir. Yezra'u eker demektir. Tezra'une fiili muzari cemi müzekker muhataptır siz ekersiniz demektir. Dersimize başlayalım. Bir önceki ayeti kerimeye bakacak olursak zamanın meliki bir rüya görüyor ve diyor ki ben rüyamda yedi şişman ineği, yedi cılız ineğin yediğini ayrıca yedi yeşil başak, yedi de kuru başak görüyorum. Ey efendiler, ey ileri gelenler eğer rüya tabirinden anlıyorsanız bu rüyayı tabir edin demişti. Kalu oradakiler dediler ki Evvugâsü ehlâmin Bu senin anlattığın karışık rüyalardandır. Rüyanın üç türlü olduğunu söylemiştik Yusuf suresinin başında. Birincisinin rahmani rüyalar, kişiyi müjdeleyen güzel rüyalar. Şeytani rüyalar, kişiyi korkutan, ümitsizliğe sevk eden rüyalar. Üçüncüsü de karma karışık, kişinin hayal altında olan Özellikle keraat vaktinde yattığı zaman sabah falan böyle karmaşık, saçma sapan rüyalardan ibaretti. Dolayısıyla bu saçma sapan rüyaların tabiri olmaz. Yani zaten saçmadır. Zihin altındaki şeylerdendir. İşte oradakiler diyorlar ki: "Ey kral, senin gördüğün bu rüya karmaşık rüyalardandır." Ve ma nahnu biz olmadık bi tevilil ahlaami karışık rüyaların tevilini ne olmadık? Bi alimine bilen kişiler olmadık. Orada bulunanlar dediler ki ey kral senin gördüğün bu rüya karışık rüyalardandır. Biz karışık rüyaların tabirini bilmiyoruz dediler. Orada bulunan ve Hz. Yusuf'un hapis arkadaşı olan çıkarken Üzkürni inde rabbike Efendinin yanında, kralın yanında benden bahset dediği ve şeytanın Hz. Yusuf'u anlatmayı unutturduğu o kişi var ya. Ve kâle dedi. Kim? Ellezî öyle kimse ki neca kurtulmuştu minhuma Yusuf'un hapis arkadaşlarından. Ve dekara ve hatırladı bu kişi. Ba'de ümmetin uzun bir zamandan sonra Hazreti Yusuf'u, Hazreti Yusuf'un kendisine söylediğini, Hazreti Yusuf'un rüyaları tabir ettiğini uzun zaman sonra hatırlayan ve hapisten kurtulan o kişi dedi. Ne dedi? Ene ben üne ünebiü haber verebilirim kime küm size neyi Bi lhi o rüyanın tevilini, tabirini, yorumunu. O zaman feersilu hemen o hapishanedeki arkadaşımın yanına gönderin. Kimi, ni, beni o arkadaşımın yanına gönderin dedi. Yusuf peygamberin iki arkadaşından hapisten kurtulan kişi uzun bir zaman sonra Hz. Yusuf'u hatırladı ve dedi ki ben o rüyanın tabirini size haber verebilirim beni hemen o arkadaşımın yanına gönderin dedi. Gitti Hz. Yusuf'un yanına. Hz. Yusuf'la sohbet etti. Artık neler konuştu? Netice itibariyle dedi ki Yusuf'u ey Yusuf ey yuhassiddiqu ey özü sözü doğru insan efti fetva ver na bize ne hakkında fi seb'i beqaratin yedi inek hakkında öyle yedi inek ki simanin şişman Yine öyle yedi inek ki ye külü yiyor, hünne onları ne yiyor? Seb'un yedi inek. Öyle yedi inek ki icafun cılız. Yusuf, ey sözü özü doğru olan insan, şişman ve kendilerini yedi zayıf ineğin yediği yedi şişman inek hakkında bize fetva verir. Başka ne hakkında fetva ver? Ve seb'i sümbülâtin. Yedi başak hakkında öyle yedi başak ki hudrin yeşil. Ve ukara ve yedi tane olan diğerleri hakkında da fetva ver. Öyle yedi diğer başak ki ya saatin kuru. Lalli belki de ben erci'u dönerim. İlen nasi insanlara dönerim. Lallehum Belki de onlar ne ne yapacaklarını bilirler. Bu rüyanın tabirini öğrenmiş olurlar. Aynı zamanda senin kişiliğini de öğrenmiş olurlar. Senin ne kadar değerli, kıymetli bir zat olduğunu da öğrenmiş olurlar dedi. Toparlayalım iyice anlaşılsın. Hz. Yusuf'un hapishaneye gelen arkadaşı dedi ki Yusuf ey sözü özü doğru insan Şişman yedi inek hakkında bize fetva ver ki onları zayıf yedi inek yordu. Ayrıca yedi yeşil başak, bir de yedi kuru başak hakkında da bize fetva ver. Bunların tabirini anlat. Belki insanların yanına dönelim de onlar senin kadro kıymetini, senin değerini, ne yapacaklarını ve rüyanın tabirini bilmiş olurlar dedi. Evet bu kişi gitti Hazreti Yusuf'la beraber sohbet ettiler. Onun ne kadar doğru insan olduğunu söyledi ve neticede olayı rüyayı anlattı. Hazreti Yusuf şimdi para istemeden şart koşmadan rüyayı tabir etmeye başlıyor. Şöyle kelime kelime mana verelim sonra da toparlamış oluruz. Gale Hazreti Yusuf dedi ki tezraune ekersiniz tarlalarınızı seba sinine yedi sene deeben adetiniz üzere ara vermeden yedi sene tarlalarınızı ekersiniz. Fema o şey ki hasat tüm biçtiniz, hasad ettiniz, hasad ettiğiniz o buğdaylar, ekinler var ya fezeru bırakın hü onu fi sümbülihi başağında bırakın onu güveler yemesin öyle depolayın. İlla kalilen az müstesna mimma o şeylerden ki te'külüne yiyorsunuz. Yediğiniz az müstesna yani yiyeceğiniz miktarı az bir miktarı ayırın. Diğerlerini de başağında bırakarak başağından ayırmadan depolayın diyor. Hz. Yusuf dedi ki siz tarlalarınızı adetiniz üzere ara vermeden 7 sene ekersiniz. Hasat ettiğiniz elde ettiğiniz mahsul var ya yiyeceğiniz az bir miktar müstesna Onları başağında bırakın ve o şekilde depolayın dedi. Sünme sonra yeti gelecektir. Mimbadi zâlike bu yedi bolluk senesinden sonra sebun diğer bir yedi sene gelecektir. Öyle yedi sene ki şidadun şiddetli zor kuraklığın ve kıtlığın olduğu yedi sene gelecektir. Yeküne o yedi sene yiyecektir. Yani o yedi sene içerisinde siz yiyeceksiniz demektir. Ama burada yekülne külne o yedi seneye gitmiş oluyor. Onun için Cemil müennes gelmiştir. O yedi sene yiyecektir. Ne yiyecektir? Ma o şeyi ki kaddem tüm siz önceden hazırlamıştınız ne onlar için. Yani önceden depoya koyduğunuz o buğdayları bu yedi sene yani bu yedi sene içerisinde efendim siz yemiş olacaksınız illa qalilen azı müstesna mimma o şeylerden ki tuhsinune koruyorsunuz. Yani tohum yapmak için ayırdıklarınız müstesna diğer bolluk senesinde depoladığınız o buğdayları yemiş olacaksınız. Bu yedi bolluk senesinden sonra yedi kuraklık ve kıtlık senesi gelecek ki tohum için ayırdıklarınız müstesna bu dönem sizin depolarda sakladığınız her şeyi yiyip tüketecek. Böylece rüyanın tabiri de ortaya çıkmış oldu. Evet, kral rüyasında neyi görmüştü? 7 tane şişman inek var, 7 tane zayıf inek onları yiyor. 7 tane şişman inek 7 bolluk senesine işaret ediyor. 7 zayıf inek de kıtlık senelerine işaret etmiş oluyor. Kral aynı zamanda 7 tane yeşil başak görmüştü. Bunlar da 7 bolluk senesine işaret ediyor yine. 7 de kuru başak görmüştü. O da kıtlık senesine işaret ediyor. Hz. Yusuf rüyada olmadığı halde Rabbimizin kendisine bildirmesiyle beraber başka bir şey daha haber veriyor. Diyor ki, Sümme sonra ye'ti gelecektir. Min ba'di zalike bundan sonra. Yani yedi kıtlık senesinden sonra. Kaç sene geçti aradan? Bu rüya tabirinden 7 artı 7 15 sene sonra demek istiyor. Ne gelecek? Amun bir sene gelecek ki fihi o senede yugâthü yağmurla yardım olunacak. Kim ennasu insanlar yağmurla yardım olunacak. Yani bol bol yağmur olacak. Ve fihi o sene içerisinde de yâsirune, üzümlerini hurmalarını sıkacaklar. Yani o kadar bolluk olacak ki onları sıkıp onların meyve sularını bile elde etmiş olacaklar. Bu yedi kıtlık senesinden sonra bir sene gelecek ki insanlar yağmurla yardım olunacak. Yani bol bol yağmur yağacak ve insanlar elde ettikleri meyveleri sıkıp onlardan bile istifade edecekler. Evet bu tabir krala anlatıldı. Kral da Hazreti Yusuf'un böyle birisi olduğunu anlayınca Ve gale ve dedi kim? El-melikü kral. Ne dedi? tu getirin. Ni bana kimi bihi. O Yusuf'u bana getirin. Hemen bana çağırın dedi. Birisini görevlendirdiler. O da gitti. Felemme cae. Ne zamanki geldi. Kime? Hu. O Yusuf'a. Kim geldi? Er rasulü gönderilen elçi geldi. Dedi ki müjde ey Yusuf kral seni istiyor. Kral seni affetti. Ne yapılması lazım? O elhamdülillah. Hayır. Kale Hazreti Yusuf dedi ki irci' dön ila rabbike efendine dön. O krala dön. Fes'el sor hü ona. Neyi sor? Ma balun nisvetillati qattane eydiyehünne. Ellerini kesen kadınların durumu nedir? Bu konuyla alakalı bir malumatı var mı? Bu konunun hakikati nedir, gerçeği nedir? Bunu bir sor kendisine. İnne Rabbi muhakkak benim Rabbim, bikeydihinne o kadınların tuzağını hilesini alimun en iyi bilendir. Bu rüya tabirini duyan kral dedi ki o Yusuf'u bana getirin. Ne zaman ki elçi Hazreti Yusuf'a gitti, Hazreti Yusuf dedi ki: "Sahibine, krala dön ve ellerini kesen kadınların durumunu sor." dedi. "Muhakkak benim Rabbim onların tuzaklarını en iyi bilendir." Hazreti Yusuf hapse bir iftira neticesinde girmiş ve evinde bulunduğu kadını taciz etmekle suçlanmıştı. İnsanlar Yusuf'u böyle biliyorlardı. Eğer Yusuf direkt oradan kralın affıyla çıksaydı o leke hala onda kalacaktı. Hazreti Yusuf bir peygamber olarak artık peygamber o leke ile beraber oradan çıkmak istemedi. Hak ortaya çıksın öyle çıkayım dedi. Kralın affıyla değil alnının akıyla çıkmak istedi. Neticede neler oldu hemen onu da okumuş olalım. Kale Kadınları huzuruna çağıran o kral kadınlara hitaben dedi ki: "Ma hadbukunne? Durumunuz neydi? İdra ve tunne arzu ettiğiniz zaman Yusuf'e Yusuf'u an nefsihi nefsinden dolayı. Yusuf'u nefsinden yani güzelliğinden dolayı arzu ettiğiniz zamandaki durum neydi? Bu olayın hakikati nedir? Gerçekten bu olay olmuş mudur? O mu sizi arzu etti? Siz mi onu arzu ettiniz diye sordu. Kul ne? Kadınlar dediler ki: Haşe, haşa lillahi Allah için ma alimna biz bilmedik aleyhi onun üzerine min suin bir kötülük bilmedik. Yani biz ondan bir kötülük görmedik. Böyle bir arzusunu da ne işittik ne de duyduk. Galet dedi kim? İmraatül Azizi. Azizin karısı Züleyha. Ne dedi? El ane şimdi has hasa ortaya çıktı. El hakku hak ve gerçek ortaya çıktı dedi. Aradan 12 sene geçmiş. Belki de vicdan azabı çekmiş. Yusuf'u unutmuşlar. Yusuf kalmış oralarda. Ve diyor ki evet şimdi olay ortaya çıktı. Ene ben ravettü beraber olmak istedim. Hü onunla an nefsihi nefsinden dolayı onunla beraber olmak istedim. Ve innehu muhakkak ki o Yusuf lemine sadiqine elbette sadıklardan doğru olanlardandır dedi Züleyha. Ama geçen geçti tabi. Kadınları toplayan kral kadınlara dedi ki Yusuf'u nefsinden yani güzelliğinden dolayı arzuladığını zamanki durum neydi? Bu olayın hakikati nedir? Onlar dediler ki haşa Allah için biz ondan bir kötülük, böyle bir şey görmedik. Aziz'in karısı Züleyha da dedi ki şimdi hak ortaya çıktı. Ben onu nefsinden dolayı arzulamıştım. O sadık doğru olanlardan idi dedi. Bunun neticesinde Hz. Yusuf'a bu haber gitti. Hz. Yusuf, hapisten çıktı ve bunun gerekçesini de şöyle izah etti. Dedi ki, ''Zelike bu, benim bunu istemem, bu şekilde itiraf etmelerini istemem, niçindi? lialeme o aziz, yani benim efendim bilsin diye. Neyi bilsin? Enni muhakkak ben, lem ehun, hıyanet etmedim. Hü ona bil gaybi, onun gıyabında, onun olmadığı bir yerde.'' Karısına herhangi bir şey yaparak ona hainlik yapmadığımı bilsin. Evet. Ve enne Allahe ve muhakkak ki Allah la yehdi hedefe ulaştırmaz. Keydel <laughs> hainine hainlerin tuzağını hilesini başarıya ulaştırmaz dedi Hazreti Yusuf. Böylece hapisten çıkmış oldu ondan sonraki hadiseler göreve gelmesi, kardeşlerinin kendisinin yanına gelme hadiselerini inşallah bir dahaki derste görmüş olacağız. Tabii bu dersten sonra 12. cüz bizlere neler anlattı o dersi görmüş olacağız inşallah. Şimdi burayla alakalı bir rivayet var onu sizinle paylaşayım. İbn Abbas ve İbn Mesud radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki Allahu Teala kendisine rahmetiyle muamele buyursun. Andolsun muhakkak ki ben Yusuf'a semiz ve zayıf sığırların tabir sorulduğu zaman onun kendisine de, iyiliğine de, sabrına da şaştım kaldım. Ben onun yerinde olsaydım, beni hapisten çıkarmalarını şart koşmadıkça onlara hiçbir şeyi anlatmazdım, rüyalarını tabir etmezdim. Andolsun muhakkak ki ben Yusufa o elçi geldiği zaman onun kendine de, iyiliğine de, sabrına da şaştım kaldım. Ben onun yerinde olsaydım onlardan evvel kapıya koşardım. Lakin o kendisi için bir özür olmasını ve mağdur edildiğinin ortaya çıkmasını istedi. Ben olsam bir mazeret ortaya koymak için fırsat aramazdım. Gerçekten de o hiç acele etmeyen halim, selim bir zat idi diyor Peygamberimiz Aleyhisselam Hazreti Yusuf için. Ancak ulemanın beyanına göre alimlerimiz diyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu beyanları kendisinin tevazuunu ortaya koymaktadır. Yoksa kendisinin hilmi, tahammülü ve Allahü Teala'nın emrine de halkın kabulünün kendisine bağlı olacağı işlere de verdiği önem havas, avam hiçbir kimse nezdinde izaha muhtaç olmayan bir hakikattir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben olsam böyle yapardım, Yusuf böyle yapmadı derken tevazu göstermiş oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ne sıkıntılara katlanmıştır, tahammül etmiştir, sabretmiştir, insanları affetmiştir, neler yapmıştır neler. Bu da Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem tevazuunu göstermiş oluyor. Bu derste Hazreti Yusuf'un kralın affıyla değil, anlının akıyla hapisten çıkmak istediğini öğrendik. Demek ki tebliğ vazifesini yürüten insanlar özellikle bir leke ile dolaşmamaları gerekir. Bunu öğrenmiş olduk. Yusuf Aleyhisselam'ın sabrını öğrenmiş olduk. Hadis-i şerifin ifadesiyle de gelen kişilere hiçbir şart koşmadan hatta o arkadaşına fırça bile atmadan niye beni unuttun demeden rüyayı tabir ettiğini görüyoruz. Çünkü rüyanın tabiri koca Mısır'ı ilgilendiren, koca halkı ilgilendiren bir durumdu. Onu onlara haber vermiş oldu. Size bir iftira ediliyorsa, size birileri hainlik yapıyorsa er veya geç o mutlaka ortaya çıkar. Ama biz maalesef sabredemiyoruz. Hz. Yusuf 12 sene bekledi. Biz bir saat içinde olay aydınlanmazsa kendimizi kahrediyoruz. Allah bize de Hz. Yusuf aleyhisselamın hem sadakatini, hem sıddıkiyetini, hem sabrını, her şeyini bizlere de evlatlarımıza da, ümmeti Muhammed'e de lütfeylesin, ikram eylesin. Bir dahaki ders 12. cüz bizlere neler anlattı dersiyle beraber olmak üzere Allah'a emanet olun.